Şimdi biz İstanbul'da yaşayanların toplu ulaşımla çilesi bir türlü bitmek bilmiyor. Zaman zaman ben de trafikten kurtulmak için özellikle metroyu kullanıyorum. Çok da rahat bu arada, tavsiye ederim. Yani o en azından İstanbul'un trafiğine girmeden gideceğiniz yere gidiyorsunuz. Ama ve lakin son zamanlarda öyle büyük aksaklıklarla karşılaşıyoruz ki inanılır gibi değil. Özellikle metrolar arıza yapıyor. Bazen o yürüyen merdivenler bozuluyor ve insanlar hani bir şekilde biz çıkabiliyoruz ama bunun hastası var, yaşlısı var, hamilesi var. O merdivenleri yürüyerek çıkmak zorunda kalıyorlar. Çünkü merdivenler arızalı, bakımda şu bu. Şimdi son olarak da yine metroda Nurtepe istasyonunda elektrik trafosu patladı. Metro seferleri durdu. Metrodan indi yolcular ve istasyona rayların üzerinde yürüyerek gitmek zorunda kaldılar.
Sayın yolcularımız, seferlerimiz teknik bir arızadan dolayı
Metrodaki elektrik panosu bomba gibi patladı. İstanbulluların toplu taşıma çilesi yine bitmedi. İstanbul'un klasiği haline gelen toplu taşımadaki aksaklıkların arkası kesilmiyor. Son örneği ise Yıldız Mahmut Bey metro hattında yaşandı. İddiaya göre M7 metro hattındaki elektrik panosu patladı. Elektrikler kesilince metroda kalan yolcular Nurtepe istasyonunda tahliye edildi. Tünelde inen yolcular metro rayları üzerinde yürümek zorunda kaldı. Arızanın ardından seferler Nurtepe istasyonundan her iki yöne aktarmalı olarak yapılmaya başlandı. Bu aktarmalar sırasında yolcularla görevliler arasında sık sık tartışmalar yaşandı.
İşte beceremiyorsunuz, yürütemiyorsunuz desenize bunu. Biz yapamıyoruz bu işi. He, öyle söyleyin yani. Beceremiyoruz deyin yani.
Yoğunluktan bugün de seferlerde gecikmeler yaşandı. Yolcular dakikalarca metronun gelmesini bekledi. Aktarmalı seferler için metro istasyonlarında sık sık duyuru yapıldı.
Mecidiyeköy Nurtepe arası ücretsiz İETT seferleri yapılmaktadır.
Metro İstanbul'un sosyal medya hesabından da metro seferlerine ek olarak Mecidiyeköy Nurtepe istasyonları arasında İETT otobüsleriyle ring seferleri düzenlendiği paylaşıldı.
Şimdi haberi izlerken kameraman arkadaşım Arif'le de konuşuyoruz. O da bu metroyu kullanıyormuş. Normalde hani saat 9'da evde olmam, hatta 8-8.30'da evde olmam gerekiyorken 11.30'da evde oldum dedi bu arızalar yüzünden. Onu da belirtelim.